Ne haber? Çok güzel çıkıyorsun. Ya sen misin? Neden ne yapacağız? Bu ne?
Days seem sometimes as if they'll never end. Takes its heel.
Video çekebilirsin.
Ne aldın? Bu ne? Kumkat. Yeni şeyler denetmek istiyor galiba bana.
Yeni şeyler değil ya, Karasu'da biz bunlardan yiyoruz.
Ha.
Evet.
Tamam, deneriz. Teşekkürler.
Evet, hemen vereyim mi bir tane?
Yok yok, şimdi verme.
Şimdi yemek için aldım ama.
Tamam, ver hadi.
Denemen lazım.
Daha da nasılsınız? İyiyiz. İyi.
Elhamdülillah, bu mu?
Ne? Tamam gel. Tamam, kumkatı ver. <laughs> Nasıl, böyle mi yiyeceğim bunu?
Evet, kabuğuyla.
Biliyorum. Aynı portakal bu.
Çok güzel değil mi?
Güzel.
Ben çok severim.
Ekşi bir şey tat da geldi ama.
Ağacı
Güzel.
C.
Düşünceli bir kuzen. <laughs> Çıkmıyor ki.
Şuradan canım çekti. Alacağım.
Hemen ağzına at.
Ağzıma C vitamini ihtiyacımı hemen karşılamam gerekiyor.
Mis. Anında.
Evet.
Mükemmel. Bu kızın kokanası. Ay parçası, nur parçası. Buraya gel, kalbimin bir parçası ol. Ne haber?
Çek.
Güzel çıkıyorsun. Ya sen misin?
Ya ne koyarsın bak, bunu bu olabilir.
Güzel kapatıyorum. Neyini koyacağım, konuş.
Ne konuşayım? Kuzguncuğa gideceğiz.
Kuzguncuk'tayız zaten.
Evet, pardon. Merkezine gideceğiz.
Direkt denizi görüyoruz şu an arkada. Böyle bir manzara. Gerçekten.
Eski İstanbul evlerinde aradığım kapı bu.
Evet, şu şekilde açılan.
Tam olarak bu.
Gerçek.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Acun musun sen?
Açtım.
Direkt deniz var ya, çok iyi. Olumluya bak.
Ama beni insanlar tanıyor.
Sen ünlüsün.
Tanıyorlar.
Selam bacım, ne haber?
Ne var orada? Merhaba. Hoş bulduk. Çok güzel bir mekan. Sessiz sessiz ders çalışacağız. İnşallah ders çalışacağız yani, eminim.
Çalışacağız. Gülbanu abla.
Şarj aleti getirdim.
Şarj aletin Type-C Type-C mi?
Evet. Bu arada şöyle tatlı bir aylık planlayıcım var.
Aa, evet, gerçekten burada. Tarihsiz mi?
Tarihsiz bu şekilde. Şu atomik alışkanlıklar bu hafta boyunca o kadar çok, o kadar çok konuştuk ve o kadar çok her yerde karşıma çıktık ya. Evde var, hala okumadım. Beni oku diyor galiba. Şu anda kimse olmadığı için çok güzel, çok rahat. Arkamızda kitaplar falan var.
Benim arkam daha güzel de işte çekemiyorsun beni şu an.
Hı.
Sokağa bakıyorum.
Tamam. Ya bir an acaba bana mı iltifat etti falan dedim, bir şaşırdım. Dedim.
Aram güzel.
Zorla ya. Aşk olsun.
Aşkım.
Neyse, ben akademik kariyerimi <laughs> geliştirmek için planlayıcı kullanmam gerekiyor şu an.
Şaka yapıyorum.
Bak, vizelerim biraz kötüydü. <laughs> Yani daha doğrusu stresli bir dönemdi benim için. Anlıyor musunuz beni? <laughs> Anlıyorsunuz. Stresten dolayı yapamadım. Evet, aynen böyle yıkıldım. Bu niye hafifledi?
Evet, suyumdan içtim.
Tripodum hafiflemiş, su şişesi. Bugün ne çalışacağım tahmin et. Sevdiğin bir şey.
Mesela demografi.
Evet. <laughs> Fatma Vera'ya demografinin ne olduğunu anlatmıştım. Her seferinde soruyor, bugün ne dersin var? Demografi mi? Buradan takvimimize bakıyoruz. Niye pazartesiye denk gelmiyor? 1 Ocak da çarşambaymış. Böyle şeylere takılanlardansanız anlarsınız.
Demlenmiş midir? Demlenmiştir bence.
Hı hı, olmuştur yani. Ne?
Arapların naneli çayı bizim normal siyah çaya nane katılmış şekliydi.
Hı.
Bu birazcık daha ıhlamura nane katılmış gibi.
Bu kız benim YouTube videosu çekmemi çok engelliyor. Ne çeksem onu koyma, onu koyma. Beni çayın arkasından görüyorsun. Hep böyle bakıyorum. Hiçbir şey konuşmuyorum. Biz şimdi kalkıyoruz. Kuzguncuk Camii'ne geçeceğiz.
Kitap mı?
Bu ne? 25 kuruşluk kitap mı? Öyle bir kitap gördünüz mü?
Burayı alma.
Ya da beni çekebilirsin.
Kuzguncuk kedosu. Pıs pıs pıs. Neye baktın öyle?
Ben böyle bir apartmanda oturmak istiyorum.
Çok güzel. Şey, kapı tahta olması çok. Gitmeden bir Nail Kitap Evi'ne de uğrayalım dedik.
Kitap alayım mı sana?
Bakalım. Kendimize Nail'den kitap aldık. Kese kağıdında veriyorlar. Burada çok güzel şeyler var. Ne o? Fatma Bera ile birlikte sabah erkenden okula geldim. Şimdi onun sayesinde verimli bir sabah geçiriyorum. Teşekkürler.
Seem sometimes as if they'll never end. Sun gives its hues to dawn.
Derse kadar okumam gereken bir makale vardı ama okumamıştım. Şimdi onu okuyorum. File'den şöyle barlar aldım.
Cut out the sunlit days, nothing stays the same.
Bunları deneyeceğim.
Rises the moon. Days fade into a watercolor blur.
Fındık ye sabah sabah. Kendine gel. Kendi desin de. Giresun fındığı güzeldir ye. Dişleri sağlam mı? Bunlar ya.
Teşekkür ederim.
Rahat oturabilir.
Dursana ya. Selam. Şu an ilk dersimden çıktım. Çay aldım. Şu barlardan almıştım. Onu deniyorum. Çayım ve barım. Çok düşünmem lazım. Beynim yoruluyor ya. Tamam ya, okumayacağım. Şarja takacağım. Günaydın. Bugün gönüllülük akademisine gidiyorum. Vapura bindiğim için hayat hala yaşanabilir sayılabilir.
Atarsam karaya gidecek. Yine karşıma çıkıyor durmadan. Video boyunca atkımı atıyorum. <laughs> Hala erken olduğu için İstanbul Kitapçısı'na girdim. Bunu görüyordum. Biraz inceleyince de beğendim. Şu bir dursun.
Teşekkür ederiz. Bu arada
Bir isim koysak diğerinin boynu büküp kaldırabilir.
Şimdi herkes ne düşünüyor? Düşünsün.
Hangisi?
Evet, şu.